Dakika.
55 mi?
Maalesef. Üstelik buzdolabının durumu da içler acısı.
Bakar mısın ya? Resmen demir yollarını, raylarını siliyorum sanki. Ama şimdi sonra ne oluyor finalde? Buzdolabının lastikleri kalmıştı. Kamera direkt bana bakıyor çünkü ben sildim.
Bence önce bir planlama hatası yaptı. Salondan başladı. Böyle bir basit salondan başlamamalıydı. Mutfak sıkıntılı, zor bir mutfak. Uğraştıracak onu belli. Önce çözmesi gereken sorun mutfaktaydı.
Öf Kadir, ben çok sıkıldım bugün.
Kusura bakma seni eğlendiremedik. Canımız çıkmış diyor, sıkıldım.
Dalga geçme. Sıkılınca nasıl bir insana dönüştüğümü biliyorsun.
<laughs> Ha, ne yapmamı istiyorsun?
Temizlikten değil, senden sıkıldım.
Ha, benden sıkıldın.
Tükettin beni.
Canım çok program var, gez biraz sen.
Hayır yani, nedir sendeki bu Alaçatı merakı? Tatile gittiğini göstermek için ne yapacağını şaşırmışsın.
Tamam da 25 yıl sonra Alaçatı'ya gitmişim yani. Övmeyelim mi biraz? Hem de bedava gittim.
Hah, tahmin etmiştim Kadir.
Ha, onu getirecekti, söylemedi.
Yalnız senin takipçilerin düşmüş Kadir.
Evet Alaçatı. Yo, niye düştün takipçilerim?
Yok yok, düşmüş takipçilerin.
Hayır.
1.800.000'di. 1.700.000 oldu Kadir.
Ha evet, önüme geleni engellediğim içindir.
Dalga geçme, 100.000 kişiyi engellemiş olamazsın.
Senin kaç takipçin var?
Instagram'ımı kapattım. Dedim ki günde kaç istek geliyor bakacağım. Hani niye düştü görünüyor ya. Sadece bir saat içinde 2000 tane istek geliyor. Bu istekler nereye gidiyor?
Nereye gidiyor?
Bilmiyorum nereye gidiyor.
Çok gizemli.
Sen bir de benim başıma geleni biliyor musun?
Bilmiyorum, hadi anlat.
Ben Instagram'da iki faktörlü koruma var ya. Oradaki şeyi unut sen eski cep telefon numaranı. Instagram'dan çık.
Eyvah,
Ne yaptım? İşte bilişim birini buldum da tam 5 milyar para verdim.
Ne?
5 milyar para verdim. Neyse Allah'a şükür verilmiş sadakam varmış. 5000 lirayla kurtardım.
5.000 lira da az buz para değil ya. Neyse. Evet Kadir, hadi şimdi işimize bakalım. Bu arada sadece 39 dakikanız kaldı Elif Hanım.
Oo.
Aa.
Tam banyoya hiç girmeyeceğiz o zaman.
Girersiniz, girersiniz.
Dış ses!
Buyurun benim.
Hele bunları kurula bari.
Ne yapayım?
Ölmüş dedene hayrına. Kurula.
Bak, sandalyeye daya, kurur onlar.
Ay şu şeyin üstü çok kötü. Evet. Son saatler yaklaştı. Buzdolabının içinin rafları anca bitti. Yıka, durula, kurula canım çıktı vallahi. Oh evet. Evet sıkıyoruz. Sıkıyoruz.
Bu arada sen yine deterjanla aşk yaşıyorsun da Kadir, Elif Hanım nerede?
Elif banyoya gitti. Hızlıca banyonun bir kabasını alacak. O arada kirleri yumuşatacak. Ben de hemen şu buzdolabının üstünü yaptığım gibi Elif'in yanına banyoya gideceğim. Şuraya bakar mısınız? Mıçık kimin ya?
Mıcık derken?
Yani şey, yağ gibi yağ. Aman her şeyi telaffuz ettirip durma sen de. Mıçık kimin hele şuna.
Bak görüyor musun bak. Heh. Bunun daha yumuşaması lazım. Nasıl açıldı bak. Ver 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 ver.
Daha da bastırman lazım Kadir.
Dur dur dur.
Oraya basma, düşersin.
Düşmem, tut. Heh.
Bak ayağın kayarsa günah benden gider Kadir.
Ayağım kayarsa zaten sen beni kesin koyar kaçarsın.
Aa, hiç yapar mıyım öyle şey? Neyse, dönelim bakalım banyoda neler oluyor.
Bahçe dolu dutlar, bulutları kim toplar? Böyle temizlik yapana gölge olsun bulutlar. Oh.
Hadi Kadir hadi, artık vedalaş şu buzdolabıyla.
Tamam tamam al.
Bak her yeri de deterjan yaptın.
Hadi banyoya gideceğim hadi. Tamam dur bir sus, kafamı karıştırma. Şunun üstünün akanını sileyim.
Yalnız şaka bir yana dolap resmen parladı Kadir.
Aa, ama vallahi bak şunun içine bir bakın ya. Of, öldüreceğim kendimi. Amerika'daki beyaz, beyaz saray bile bunun yanında kırık beyaz kalır. Avrupa bezi banyoya gidiyorum. <laughs>
Tam takım bir temizlik yaptığını düşünmüyorum. Çünkü eksikleri olacaktır. Beklediğim yerler var. İnşallah o beklediğim yerleri yapmıştır.
Elif.
Heh.
Of, burası gene çok sıcak.
Evet.
Kapı çıkmıyor Kadir.
Evet.
Kadir, ben bunu sıkıp mutfağa gidiyorum, tamam mı?
Gördün mü?
Sonra durulama kalacak.
Mutfakta ne işin var?
Yeri sileceğim.
He.
Banyodan çıkıp mutfağa mı girilir Elif Hanım?
Olur olur. Bu şimdi yumuşayacak biraz, hemen duruluyor.
Karışık oldu biraz.
Ama ne yapalım? Sen oradayken yeri silemezdim.
Peki şimdi ben ne yapacağım?
Buranın durulaması kaldı.
Nasıl yani?
Durulaması kız bu klozet. Baksana gel gel. Bak küvetin orası sabun artıkları. Dur sen bunu terledin mi?
Ay yok, fırçaladım, terlemedim.
Fırçayla olur mu hiç Elif Hanım?
Gözün kör olmasın.
Tamam fırçaladım.
Bu araba fırçası çok kiralı mı süngerin?
Tamam. Ne bileyim.
O süngerin yeşil tarafını vur gitsin.
Şey sıktım ya.
Kadirciğim, yeni sezona klozetle mi başlayacaksın, duşakabinle mi?
Ben klozete gireyim. Sen bunu bırak. Hadi git nereye siliyorsan sil.
Mutfağı silip geliyorum.
Acele edin Elif Hanım.
Çabuk son dakikalar.
Banyoya geçmişken tekrar mutfağa gidip bir temizliğe başlanmaz. Çünkü orasının yeri ayrıdır. Banyo her zaman en sona kalmalıdır. Eğer bir insan temizse bu büyük bir hata yani ve puanımı çok etkileyecek yani.
Sezonun ilk tuvaletini temizliyoruz. Hadi bakalım vatana millete hayırlı olsun.
Hadi bakalım Kadir, cümle alem temizlik görsün.
Sık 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 sık. Şimdi öncelikle tuvalette en önemli yer. 1. Sifon tuşları. 2. Tahret muslukları. Burada bakın temizden kirliye gidiyorum. Tahret musluğu daha kirlidir. Bu gene biraz daha temizdir. Ondan sonra klozetin kapağı.
Ay toz, saç, kıl. Şimdilik bakın.
Sadece onlar olsa yine iyi Kadir.
Bir de gözle görülmeyenler var. Evet, klozet kapağının dışından sonra içine geliyoruz bakın. Yani öyle haydi şumburlop. Klozetin içine el daldırmak iş değil. Sırayla gitmemiz gerekiyor.
Titiz hanımlar ekran başına. Klozet silmenin incelikleri Kadir'le hemen şu anda ekranlarınızda.
Heh, haydi gelin. Ondan sonra klozet kapağının bu içindekinin üst kısmı bakın. Bu arada kollarımı da lastikledim gördüğünüz gibi. Elimin içine su gitmesin. Sonra iç tarafa geliyoruz.
Oturağın içine.
Evet. Her şey temiz bir nesil için. Türkiye'nin hijyeni için. Adam klozette maşallah.
Zorlu bir final bizi bekliyor. Eleştiriye açık olduğunu düşünmüyorum Elif'in çok fazla. Bizim yaptığımız eleştiriler onu büyük ihtimalle zorlayacak ve motivasyonunu düşürecek.
Kız Elif.
Geldim.
Kız gelsene hadi. Sanki Mert'leri siliyor.
Geliyorum, geliyorum Kadir. Mutfağın kapısını siliyorum.
Kız bırak Edirne kapıyı, gel buraya.
Bırakamam, nasıl bırakayım?
Son 5 dakika.
Geliyorum.
Elif gelirken bez getir.
Hangi bezden?
Şey kurulama bezi, şu aynayı cama alalım.
Çabuk olun. Bakın son 5 dakika diyorum.
Geldim, geldim, geldim.
Elif kendini savunur da savunacak bir tarafı yok yani. Doğru düzgün temizleyememiş bile.
Bak şuralardan nefret ediyorum biliyor musunuz?
Nerelerden?
Şuralardan.
Ben oraları hep fırçaladım da.
Ne onlar? Menteşe mi?
İki dolap, kapakla dolap arası. Bak oraya bir evde böyle bezi geçiriyorum.
Kadir su gitmiyor buradan.
Acele edin, küveti pompalayın.
Pompacı başı gel.
Kadir.
Oo! İçinden çıkan kıla bak.
Öf Kadir, içim kalktı.
Kadir. Bir de elini alıyor onu ya.
Kız içinden nasıl kıllar geliyor?
İğrençsiniz vallahi.
Baksana. Hayatta en tiskindiğim şey bir çocuklu misafir, iki banyoda kıl.
İğrençmişiz. Sanki biz keyfimizden yapıyoruz. Duydun mu dış sesi?
Ah.
Siz ne yapıyorsunuz orada?
Ben burada tıkalı kaldım.
Tamam al.
Gidiyorum. Tamam mı?
En nefret ettiğim şey bir çocuklu misafir, iki banyoda saç.
Son bir dakika.
Yok canım.
İnanmıyor musunuz?
Oh, şaka yapıyorsun.
Kadir, dikkat et. Pis su üstüme gelmesin.
Üstüme gelme inanamam.
Gelme inanamam. Beni ben gibi sevmedi bilirim.
Beni ben gibi sevmedi bilirim.
Tamam.
Fadike, bak bak barnağımla çıkıyor, barnağımla bak. Tırnaklarımla kazıyorum bak.
Ba ba ba. Şey yaptım, burayı fırçaladım da böyle kaldı.
Kız araba fırçasıyla o çıkar mı?
Son 10 saniye.
Yeni sezonda neden biraz süreyi uzatmadınız?
5, 4, 3.
2, 1, 0, the end.
Geçmiş olsun.
At o teli yerine hemen. Hemen teli bırak.
Evet Kadir, sezonun ilk günü ilk temizliğimizi yaptık. Nasıl geçti? Neler söyleyeceksin?
Evet, sezonun ilk evini bitirdik. Kirli ve yağlı bir evdi. Elif'ciğim kendine güvendi, elinden geleni yaptı. Bakalım finalde arkadaşları Elif'in yaptığını yeterli bulacaklar mı?
Öncelikle sen yeterli buldun mu acaba?
Sadece Elif'in en büyük problemi plansız çalışmasıydı. Bir daha dönüp tekrar kabasını alacağım, burayı terleyeyim bir daha sileceğim demesi. Yanlış bir yol izledin. Ay.
Kopamıyorum işte.
Kopamıyorum senden.
Yorum senden.
Sen kopamazsan 10.000 lirayı senden koparır o arkadaşlar.
Yok canım.
<laughs> Evet, şimdi gidiyoruz, elimizi yüzümüzü bir güzel yıkıyoruz.
<laughs>
Ve temizlik benim işimde sezonun muhteşem ilk finaliyle karşınızda olacağız biraz.
Yeni sezonun ilk gününde Elif Hanım'ın temizlediği ev karşınızda. Yarışmacımızın ilk durağı salon oldu. Halı ve koltukların süpürülmesiyle başlayan temizlik macerası camların silinmesiyle sürdü. Kadir'in de desteğiyle televizyon ünitesinin tozu alındı, kalorifer peteği elden geldiğince kirinden ve pasından arındırıldı. Elif Hanım iyiydi, hoştu ama çok dağınık çalıştı. Yarışmacımızın bu kusuru gözlerden kaçmadı. Elif Hanım'ın mutfağı oldukça zorluydu. Yarışmacımız sadece kirle ve tozla değil, bulaşıklarla ve mutfak dolabının altındaki çer çöple de boğuştu. Ocak, aspiratör ve fırın silindi, mutfak dolapları temizlendi, buzdolabı ise Kadir'in elinde pırıl pırıl bir hale geldi. Elif Hanım var gücüyle çalıştı ama plansız programsız iş yapması ona pahalıya patladı. Yarışmacımız mutfakta bazı yerleri eksik bıraktı.
Evimizin banyosu kireçle kaplıydı ve pislikten geçilmiyordu. Elif Hanım ve Kadir'in işbirliği banyoyu hijyenle buluşturdu. Klozet aklanıp paklandı, duşakabin boydan boya köpük köpük yıkanıp fırçalandı. Lavabo ve banyo dolabının da temizlenmesiyle Elif Hanım'ın banyo macerası noktalandı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.